Şimdi biliyorsun ki tek tek kitapı anlattığımda bunları 5'er dakikada anlatmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin bu dünyadaki vakti çok kıymetli ve belki senin de kitaplara ayıracak o kadar çok vaktin yoktur. O yüzden 5 dakika içerisinde seri bir şekilde bu kitabı sana anlatmaya çalışacağım. Prenses A Uyanıyor. Nihan Kaya'nın bir kitabı. 60 sayfalı resimli ince bir masal kitabı olarak gözüküyor ve bunları ilk başta aslında çocuğuna okumak isteyebilirsin. Ve ben belki de çocuğuma masal okursam sadece bu tarzda masal kitapları onu okumak istiyorum. Çünkü o gelenekselleşmiş masal kitaplarının içerisinde birçok farklı öge var. Çocuk onu hemen kavrayamadığı için belki sürekli okunduğu takdirde o konuları ciddiye alabilir. Şimdi düşünsene. Şimdi benim bir oğlum var ve her gece oğluma uyuyan güzel masalını anlatıyorum. Ona nasıl bir mesaj veriyorum? Bir kız uyuyor ve sen o kızı uyuduğu takdirde istediğin gibi öpebilirsin. Çünkü sen onun kurtarıcısısın mesajı vermeye başlıyorum ve çocuk bunu hiç sorgulamadığı takdirde bilinçaltına yerleştirecek ya da ben onu uyarmadığım zaman. Durum ona garip gelmezse o duygu o duygu çocuğuma bir şekilde yerleşmiş olacak. Ya da bu masalı kızıma okuduğumu düşün. Ve bir adam gelip seni istediği gibi öpebilir mesajını ona çok rahat bir şekilde veren bir masal. Ama hiç kimse onu uyuduğunda izinsiz bir şekilde, onun izni olmadan o uyurken gizli gizli onu dudağından öpemez. Bir kurtarıcı simgesiyle hele hiç öpemez. Ve bunu çocukların öğrenmesi lazım. Prenses A'da masalımız nasıl başlıyor biliyor musun? Uyuyan bir güzelimiz var. Bir şekilde uyutulmuş ve 100 yıllık bir uykuya yatmış. Ve onu kurtarmaya gelen, kurtarma sembolüyle gelen bir prensimiz var. Prens gelecek, prensesin hiçbir izni olmadan gelip onu öpecek. Ve prenses uyandığında beklediği şey şu: boynuna sarılacak, hoş geldin prensim, işte artık senin diyarlarına gidelim ve orada mutlu mesut yaşayalım gibi bir seremoni gerçekleşecek. Çünkü bütün prensler böyle yaşamışlar. Bunu bekliyor o da. O da öyle yetiştirilmiş çünkü. Ama bizim Cevval kızımız uyanıyor ve diyor ki sen beni neden öptün? Bu bir taciz, ben uyuyordum. Prens çok şaşırıyor. Çünkü beklediği tepki bu değildi. O kurtarıcıydı. Bunun için yetiştirilmişti. Kekeliyor, şaşırıyor, ne yapacağını bilemiyor, nasıl konuşacağını, ne söyleyeceğini fark edemiyor, özür diliyor. Ki masallarda biliyorsun hiçbir prens özür dilemez ya da mahcup olmaz bunu yaptığından dolayı. Sonrasında utanmadan yine prensesimizden bir şey isteyecek. Diyecek ki saçlarını benim için sarkıtmalısın. Kuleden benim bu şekilde inmem lazım çünkü bu bir gelenek. Prenses 100 yıllık uykudan kalkıyor ve geleneğin ne olduğunu açıkçası çok da bilmiyor. Gelenek ne ki diyor. Hayır, senin için saçlarımı oradan sarkıtmam çünkü sarkıtırsam benim canım acır. Bu masalı çocuğuna okuduğunda, öğrencine okuduğunda, komşunun çocuğuna okuduğunda sana ne diyecek biliyor musun? Demek ki benim canım acıyorsa burada yanlış bir şey vardır ve benim ne olursa olsun onu başkası için yapmamam gerekir.
Prenses başka bir çözüm buluyor. Nasıl yukarıya çıktıysan o şekilde aşağı ineceğini söylüyor ve kendisi için aşağı inmek adına kumaşları birleştiriyor, onları sarkıtıyor ve o şekilde iniyor. Prensin ne yaptıysa bizim çok umurumuzda değil çünkü herkes kendi hikayesini kendi yazar. Sonrasında halkla karşılaşıyor. Onlar prenseslerini karşılıyorlar. Geleneklerden bahsediyorlar. Ormana gitmemesi gerektiğinden, çünkü oradan kurt olduğundan falan bahsediyorlar. Ama prensesin yine hiç umrunda değil. Diyor ki sizin anlattığınız ormanı ben tanımıyorum. Belki evet dediğiniz kadar kötüdür ama bunu ben bilmiyorum. Görmem lazım. Yani buradan ne anlayabiliriz? Belki de insanların bize o kötü olarak anlattıkları şeyler o kadar kötü değildir ve bizim bir görmemiz gerekiyordur. Bir denemek çok istiyorsak eğer, gerçekten bu işe tutkunsak bir denememiz, bir tecrübe etmemiz lazımdır. Bunu anlayabiliriz bu noktada. Sonra prensin atına atlıyor ve ormana gidiyor. O ormanda kurtlarla karşılaşıyor kırmızı başlıklı kızımız. Robin Hood'la karşılaşıyor o iyi kötü kişi. İşte annesiyle olan bağını sorguluyor vesaire derken birçok masalın içerisinde harman olduğu bu Prenses A'yı okuyoruz. Aslında Prenses A'nın uyanışı bizim uyanışımız. Yani kadının ve erkeğin uyanışı. Sen hiçbir zaman kurtarıcı değilsin. Kurtarılan da olabilirsin, kurtarıcı da olabilirsin. Ve sen her zaman kurtarılan kişi değilsin. Kurtarıcı da olabilirsin, kurtarılan da olabilirsin. Çünkü hayat içerisinde belli dengeleri barındıran bir şeydir ve roller çok çabuk değişir. Hiç kimse siz mutlu olmak istemedikten sonra sizi mutlu edemez. Hiç kimse sizi sonsuza kadar mutlu edemez ve hayat da size zaten böyle bir şeyi vaat etmez. O yüzden gözünüzü açın, cesaretli olun, kendinizi ezdirmemeyi bir görev olarak bilin. Evet, bazen ezile ezile öğreniyoruz ama bu kadın olduğun için değil, bir insan olduğun için gerekli bir şey. Çünkü tecrübesiz olduğunda aslında biraz daha senin üstüne basmaya çalışıyorlar ve basıldıkça aslında eziliyorsun ve ezile ezile de ezilmemeyi öğreniyorsun. Bu meslek kolunda da öyle, başka şeylerde de öyle. Kadın olduğunda da, erkek olduğunda da. Ama bu tecrübesiz olduğundan kaynaklı, kadın ya da erkek olduğundan kaynaklı olmamalı. Kendine iyi bak. Prenses A'dan ders almaya bak. Sana devamını anlatmadım. O Robin Hood'lu kısmı da çok heyecanlıydı. Çünkü aslında Robin Hood'un da yanlış bir şey yaptığının farkında olmamasıyla alakalı bir durumu açıklıyordu sana deyip videoyu noktalandırıyorum. Kaç dakika sürdüğünü inan bilmiyorum. 5 dakikada hızlı bir şekilde sana anlatmaya çalıştım. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda, bir sonraki 5 dakikalık videoda görüşürüz.